Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Kalbim Ege'de Atölyesi kurucusu Burcu Kınık. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Burcu kimdir? Burcu Kınık doksan üç e, yılında Marmara İngilizce İktisat'tan mezun oldu. Ondan sonra bankacılığa başladı. Ta ki iki bin altıya kadar profesyonel bankacı, beyaz yakalı bir bayandı. Daha sonra iki bin altıda Kanada'ya göç etti ailesiyle beraber. Hiç bankacı olmak istemiyorum derken orada da bankacılık yaptı. <laughs> Ee, nihayette sonra iki bin yirmi birin Mayıs ayında geri döndü.
Harika. Bir Türk Bankası mıydı yoksa Kanada Bank?
Sonra da yok, hayır, Kanada Bankası'nda çalıştık.
Uluslararası. Ne güzel. Ama uzun yıllara dayanan bir tecrübeniz var.
Evet.
Şimdi de Kalbim Ege'de Atölyesi. Bu ne güzel bir atölye. Biraz anlatır mısınız?
Tabii ki. Ya aslında tamamen tesadüflerle oldu bu sektöre girişimiz.
Nasıl bu fikir oluştu?
Çok tesadüfi. Biz iki bin altıda gittik Kanada'ya fakat eşimin bir tayini dolayısıyla kısa süreli bir Türkiye'ye dönüşümüz oldu bizim. Bir, bu, üç sene kadar. O arada e, ben çalışmama kararı almıştım. E, bulunduğumuz yerde bir arkadaşımın peşine takılıp hayatımda ilk defa bir hobi atölyesine gittim. iki bin yıl on ikiden bahsediyorum. Aa baktım, aa ben bir şeyler boyayabiliyormuşum. Yani bankacılıktan başka bir şeyler de yapabiliyormuşum.
Ne güzel.
Ondan sonra çok hoşuma gitti ama iki ay sonra kursu kapattılar. Ee, ben de oradaki öğretmene yanaştım. Dedim ki gel beraber başka bir konsepte böyle bir atölye yaratalım. Sen teknik tarafıyla ilgilen, ben pazarlama. Ve orada çok güzel bir buçuk yıl bir atölye deneyimim oldu. Fakat sonra Kanada'ya geri dönmemiz gerekti. Eşimin gene işiyle dolayısıyla tekrar geri döndük.
Evet.
iki bin yirmi bir Mayıs'ında geri döndüğümüzde de Türkiye'ye artık kesin dönüş yaptığımızda da dedim ki ben artık yani bu işi yapacağım. Gerçekten, çünkü boyamayı çok özledim oradayken.
Hı hı.
Ee, Kalbim Ege'de adı da şöyle çıktı. Ben bu işe başlarken aslında ticari yönünden çok, tabii ki herkesin bir ticari beklentisi vardır ama ben biraz
Öncelikli olarak bir başarı, faydalı olma, değil mi? Bu tarz şeyler.
bir şey faydalı olma. Şimdi Türkiye'ye geldiğimde bayanları gördüm ki yani çoğu biraz Covid'den, birazcık da seyrettikleri medya programlarından dolayı endişe ve korku yaratmışlar ve insanla teması azaltmışlar. Benim ailem başta olmak üzere bazı fertlerimiz dışarı çıkmayı bile istemiyorlar artık. Ama insan insana lazımdır.
Kesinlikle.
İnsan insana iyileştirir.
Yüz yüze görüşme çok önemli.
Evet, iyileştirir. Bu nedenle ben böyle bir güzel insanların buluşacağı bir nokta yaratmak için açtım bu atölyeyi.
Hı hı. Ne güzel.
İsim ne koyalım derken de Kalbim Ege'de çıktı ağzımdan. Bizim e, dedemden yadigar kırk yıllık bir yazlık Evimiz var İzmir Seferihisar'da.
Ne güzel.
Ben orada büyüdüm. Hayatımın en güzel zamanları orada geçti.
Harika bir yer.
Ee, kızım da orada büyüdü. Kanada'da olmamıza rağmen her yaz onu oraya gönderdik. Hem Türkçesini unutmasın, hem Türklüğünü, hem de Türkiye'yi unutmasın diye. Çok da başarılı oldu. Şimdi hiç aksansız Türkçe konuşuyor.
Harika.
Ee, bu nedenle kalbim Ege'de olsun, e, kalpten bir şey yaptığımı insanlar da anlasın diye böyle bir atölye yarattım.
Çok, e, dikkat çekiyor. Güzel, başarılı bir isim.
Evet, insanlar özellikle Egeliler özellikle ismi duyunca evet benden irtibata geçiyorlar.
Tabii daha çok ilgi gösteriyor. Hemen geliyorlar. Evet. Yeriniz nerede, neler yapıyorsunuz, çalışmalarınız, e, hizmetleriniz, faaliyetleriniz nelerdir?
Yerimiz Sahra-i Cedid Mahallesi'nde, Kozyatağı Kadıköy'de.
Hı hı.
Neler yapıyoruz? Biz klasik bir ahşap boyama atölyesinden daha farklıyız.
Hı hı.
Şöyle ki e, biz ahşap boyama da yapıyoruz, çini de yapıyoruz, seramik de yapıyoruz, e, punch ve örgü de yapıyoruz.
Ne güzel.
Bizim amacımız güzel insanları bir araya getirmek olduğu için farklı zevklere hitap etmek için farklı hobilere, e, hobilerde gün yönelttik.
Yöneltmek. Ne güzel.
Bu nedenle kesinlikle bizim atölyemiz biraz büyük, ben çok aradım.
İnsana mutluluk verir böyle şeylerle uğraşmak.
Bir buçuk sene kadar yer aradım ben.
Hı hı.
Üç tane ayrı çalışma masamız var. Bir masada mesela bayanların bir kısmı ahşap boyama yaparken öteki masa seramik yapar.
Hı hı.
Böylelikle seramik yapan ahşap boyamayı da görür.
Evet.
İlgileniyorsa, aa der ki acaba ben bunu da mı denesem?
Tabii ona da başvurur. Doğru.
Bir, bir ay seramiğe gider, başka bir ay ahşaba gider.
Hı hı. Görerek öğrenir biraz.
E, en güzeli de ahşap boyamayla ilgilenen bayanla da tanışır, seramikle ilgilenen bayanla da çalışır, tanışır.
Hı hı. Tabii network aynı zamanda. Çok güzel. Harika bir ortam. Ee, eğitmenler var.
Tabii ki ben sadece ahşap boyama konusunda yardımcı oluyorum.
Hı hı.
Onun dışındaki hepsi değişik eğitmenlerimiz var.
Çok güzel. Yani şimdi boyama var, seramik var, punch var.
Çini var.
Oo, çini.
Çini var.
Ne güzel.
Ee, Çini öğretmenimiz de çok şanslıyım ki kız kardeşim.
Öyle mi? Ne güzel.
Evet, o da çok uzun yıllardır bu konuyla ilgileniyordu.
Hı hı.
Onu da kattık.
Ülkemizin en önemli değerlerinden biri bu.
Evet, evet.
Yani İznik çinisi mesela çok dünyaca meşhurdur.
Evet. Evet.
O, e, objeler çok ilgi görür. Dünya çapında ihraç edilir.
Kesinlikle. O bizim korumamız gereken bir sanatımız.
Kesinlikle. Bu bir miras, kültürel miras.
Kesinlikle.
Bunu yaşatmamız lazım ama siz de burada güzel bir rol model oldunuz. Bu işi gündeme getirdiniz.
Umarım öyledir.
Kesinlikle. Görenler, ilgi duyanlar size başvuruda bulunabilir.
Çok seviniriz.
Değil mi? Gelsinler atölyeye, orada bir şeyler öğrensinler.
Ben tabii ki ben herkese diyorum ki önce gelin bir kahvemizi için, bizi tanıyın, bir atölyeye bakın.
Tabii bir tanışalım, sohbet edelim. Hı hı.
Eğer ruhunu, atmosferini severseniz bir şey yapın.
Hı hı. Hı hı. Doğru.
Ya da hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz.
Hı hı.
Anneannemin iki tane antika koltuğunu koydum oraya.
Orada rahatça dinlenin.
Bak insanlar boyama yapsın. Sen gel orada kahve iç.
Hı hı. Doğru.
Ama ne olur gel bir iki insanla konuş. Bir ruhun değişsin.
Doğru.
Bir dünyaya bakış açın Evet, dostluk gelişsin.
Kesinlikle. Sohbet, Dostluk, bunlar çok önemli, İhtiyacımız var.
Kesinlikle.
Evet, ne güzel böyle bir ortam hazırlamanız çok önemli. Peki sizin önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Bizim bir de şöyle bir yönümüz var, değişik olarak. Ben bankacılık kökenli olduğum için ben çok alışkınım insanları böyle bir işe, girişime yöneltmeye. Ee, onları pozitif yönde e, desteklemeye, öyle söyleyeyim.
Ne güzel.
Türkiye'de benim gördüğüm kadınlarımız çok üretken.
Ne güzel.
Herkes bir çanta, bir hırka, bir dantel, bir oyma, bir şey üretiyor.
Hı hı.
Ahşap boyamada bile yaptıklarını, boyama dersinden bile yaptıklarını alıp evlerine götürüyorlar ama hep başkalarına hediye ediyorlar ya da her şey bazaların altına giriyor. Ben diyorum ki öyle yapmayın.
Tabii.
Bakın gelin ben küçük...
Sergiler olabilir, satış olabilir, online satışlar, mağazalar.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki ben küçük girişimci kadınları destekliyorum.
Hı hı.
Atölyemde belirli köşeler verdim onlara.
Hı hı. Ne güzel.
Onların ürünlerini de satmaya çalışıyoruz.
Sergileyin. Tabii isteyen satın alabilir.
bir iki bir iki ve de satıyoruz gerçekten.
Ne güzel, muhakkak.
Ayrıca da başka bir projem daha var.
Hı hı.
Benim atölyemin önü çok geniş. Ben e, apartman yönetiminden de izin aldım.
Hı hı. Çok güzel.
E, Kasım ayından başlamak üzere biz oraya kermes masaları koyacağız.
Çok güzel.
Atölyemizin üyelerine rica ediyorum, bazalarından hazırlayın dedim.
Hı hı. Tabii, çıkarın, getirin.
Bazalarınızdan çıkarın, öne koyun. Benim masamı görmeye, beni desteklemeye gelen arkadaşım senin masandaki bir şeyi beğenir alır.
Hı hı. Hı hı. Doğru.
Senin arkadaşın benimkinden alır.
Tabii, doğru.
Kadın kadını desteklerse dünya çok değişir.
Hı hı. Çok önemli. Bir dayanışma içinde olmamız, değil mi?
Evet, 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 evet.
Güç birliği. Kadınların gücünü gösterin, değil mi? Ne güzel, harika. Peki geleceğe dair vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Yani hedeflerim, şu anda biz çok yeni bir atölyeyiz. Mayıs ayında açıldık.
Hı hı. Hayırlı olsun.
Beklediğimden çok daha önde gidiyoruz. Ee, bu, bu sektör hep böyle bir yenilik gerektiriyor.
Hı hı.
Yenilikleri takip etmemiz gerekiyor. Benim de yurt dışı bağlantılarımı kullanarak ben belki de ileride değişik tedarik zincirleri oluşturmak istiyorum bu sektöre. Ee, ayrıca da dediğim gibi belki de bir grup oluşturacağım. Ee, beraber güzel insanlar bir araya gelip değişik sosyal sorumluluk projelerine geçeceğiz.
Ne güzel.
Benim istediğim ticaretten çok birbirimizi desteklemeyi öğrenmemiz.
Evet, kesinlikle.
Ben bunun örneklerini çok gördüm Kanada'da.
Hı hı.
Gerçekten çok şey değişebilir.
Kesinlikle. Kimler bu işi yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir? Tavsiyeniz nedir?
Şimdi birincisi insanı sevmeniz gerekiyor.
Doğru.
O kadar değişik ki insanoğlu.
Hı hı.
Herkes farklı e, düşüncede, farklı perspektifte. E, insanı sevmeniz gerekiyor ve onları bir şekilde anlamaya çalışmanız gerekiyor. Atölyeler çoğu zaman, nasıl diyeyim, terapi merkezleridir. Kadınlar üretirken bir yandan da dertleşirler.
Hı hı.
Bir yerde siz o muhabbeti yönetmeniz gerekiyor.
Doğru.
Her şey çok olumsuza gidiyor bazen.
Bazen.
Bir yerde durup işte durun, hadi ben size bir çay vereyim, hadi bakalım ağzınız tatlansın.
Bir yumuşatalım ortamı.
Hadi değiştiriyoruz mevzuyu. Hanımlar burası dert şeyi değil. Hadi eğleneceğiz hep beraber.
Doğru.
Bak güzel pozitif yönlere çekmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Bir de grupları oluştururken insanları birbirine uyacak şekilde bir araya getirmeniz çok önemli.
Önemli. Uyumlu olanlar bir arada, değil mi?
Evet. Bir uyumsuz bütün grubu dağıtabilir.
Kuvvetli bir bozuyor.
Gerekirse gün değiştiriyoruz.
İletişim. Doğru. Doğru.
O yüzden insan idaresini bilmeye ve alışkın olmanız gerekiyor.
Maalesef. Uygun karakterliler bir arada olursa daha iyi bir iletişim kurulur.
Evet. Tabii ki herkes çok daha fazla eğlenir, herkes çok daha gülümseyerek çıkar.
Hı hı. Evet, verimli bir iş olur. Değil mi?
Kesinlikle.
Ne güzel. Efendim, sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programın sonuna geldik. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Var. Bakın, insan insanı iyileştirir. Lütfen evlerden çıkın. E, atölyeler, benim babamın bir tabiri var. Burcu, ben senin ne sattığını hala anlamadım evladım diyor. Diyorum ki baba ben kadınlar kıraathanesi işletiyorum.
Güzel.
Biz beraber oturuyoruz, üretiyoruz. Evden, atölyelerden çıkarken hep böyle elinizde bir yarattığınız, size ait olan bir şeyle çıkıyorsunuz. Bunun hazzı çok farklıdır. Hem yeni bir insanla tanışırsınız, hem ruh haliniz değişir. O hepimizin çok alışkın olduğu korku, endişelerden sıyrılırsınız. O yaratmanın verdiği vücudunuzdaki o mutluluk hormonları çalışmasına izin verir atölyeler. Ama ben her zaman diyorum, insan insana lazım. Gelin beraber üretelim, gelin beraber e, çalışalım. Birbirimize destek olalım. Bir de lütfen yılbaşı alışverişlerinizde küçük işletmeleri desteklemeyi unutmayın.
Harika bir mesajdı. Bugünkü konuğumuz Kalbim Ege'de Atölyesi kurucusu Burcu Kınık'tı. Efendim, katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler. Daha nice başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Rica ederiz, şeref verdiniz. Çok mersi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.